Zülfikar günlerin amber misali, boyu erguvandan güzelsin güzel. Kızarmış gonca gül gibi yüzlerin, Şah Gülistan'dan güzelsin güzel. Şah Gülistan'dan güzelsin güzel. Yüzünde yeşil ben aşikar olmuş, çekilmiş kaşların zülfikar olmuş. Gözlerin aleme hükümdar olmuş. Mihri Süleyman'dan güzelsin güzel. Mihri Süleyman'dan güzelsin güzel. Kurulmuş göksünde bahçeyi vahdet, hatmolmuş kadinle Tuğba'yı hikmet. Cemalin seyreden istemez cennet. Sen hur kılmandan güzelsin güzel. Sen hur kılmandan güzelsin güzel. Gözlerin vel fecri benzer imrane. Seni seven aşık olur divane. Yanakların şule vermiş cihana. Yüz mahtabandan güzelsin güzel. Yüz mahtabandan güzelsin güzel. Çiğ düşmüş çayıra benzer yüzlerin, aşıkın öldürür şirin sözlerin. Mısır'ın hazinesi değer gözlerin, Zühre-i Rahşan'dan güzelsin güzel. Zühre-i Rahşan'dan güzelsin güzel.
Sıdk eder suretin hattın secdegah. Cümle güzellere oldun pişegah. Güzeller tacısın, yüzün padişah. Yusuf'u Kenan'dan güzelsin güzel. Yusuf'u Kenan'dan güzelsin güzel.
O kul dönüp dönüp Rabbimize bakıyordu. Efendime söyleyeyim, Cenab-ı Hak buyuruyor ki o kulumu bana getirin, geri getirin. Ve götürür. Diyor ki kulum ne dönüp dönüp bakıyorsun? Ne dönüp dönüp bana bakıyorsun kulum? Kul diyor ki Allah'ım günah işledim günah. Senin rahmetinden ümidini kesmedim Allah'ım. Senin rahmetinden ümidini kesmedim Allah'ım. Ya Rab sen beni cehenneme attın. Ben senin rahmetinden ümidimi kesmedim Allah'ım. Sen beni cehenneme çıkardın, huzuruna aldın, rahmetinden ümidimi kesmedim Allah'ım. Sen şimdi tekrar beni cehenneme gönderiyorsun. Yine senin rahmetinden ümidimi kesmedim Allah'ım. Ve Cenab-ı Hak ferman buyurur. Kulum, kulumun ben zannındayım. Alın bunu cennete götürün. Cenab-ı Hak öyle merhametli kardeşlerim. Merhametlilerin en merhametlisi Cenab-ı Rabbimiz. Onun için gayret edelim kızım. Şu üç günlük dünyada, şu üç günlük dünyada, şu üç günlük dünya hayatını gafletle geçirme, cehaletle geçirme, delaletle geçirme. Dünya hayatını ibadetli geçsin, dünya hayatın zikirli geçsin, dünya hayatın fikirli geçsin, dünya hayatın edepli geçsin, dünya hayatın ahlaklı geçsin. Güzel ahlak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben güzel ahlakı mükemmelleştirmek için geldim. Ben İslam dinini tamamlamak için geldim. O güzel ahlak sahibi bizden güzel ahlak istiyor. O güzel ahlak sahibi bizden güzel ibadetler istiyor, güzel itaatler istiyor, güzel zikirler istiyor, güzel kulluklar istiyor, güzel ameller istiyor kardeşim. Rabbimiz buyurmuyor mu? Ey kullarım, bana güzel amel işleyin. Bana güzel amel işleyin. Güzel amelle sıratı geçeceksiniz. Güzel amelle kabirleriniz cennet bahçelerinden bir bahçe oluverecek. Güzel amelle yarın mahşere vardığınız zaman Efendim arşın altında Cenab-ı Hak sizi gölgelendirecek. Cenab-ı Peygamber Efendimizin Livaül Hamd sancağı altına alacak sizi. Güzel amellerinizin sayesinde. Mizanda güzel amellerle geçeceksiniz. Sırattan yıldırım gibi güzel amellerle geçeceksiniz. Cennete güzel amellerle varacaksınız. Allah'ın cemalini güzel amellerle göreceksiniz kardeşlerim. Güzel amel. Şu dünyaya geliş gayemiz nedir zaten? Allah'a kulluk etmek, Allah'ı sevmek, Allah'a sevilmek değil mi kardeşlerim? Onun için gelin şeytana, şeytana haydi şeytan, git iblis, sen Allah'a isyan ettin, sen Allah'ın emri tutmadın, sen Hazreti Adem'e secde etmedin, Rabbimiz et dediği halde sen beni kandıramazsın. Sen Allah'a isyan ettin. Sen Adem'e isyan ettin. Sen Adem'i düşman tutundun. Onun için sen peygamberleri düşman tutundun. Sen evliyaları düşman tutundun. Sen müminleri düşman tutundun. Ben senin peşine gitmem. Benim Rabbim var. Benim Muhammed'im var. Rahmeten lil alemin olan. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil alemin. Bütün alemlere rahmet olarak gönderilen benim peygamberim var. Efendime söyleyeyim, ben ona tabiyim. Benim örneğim o, benim numunem o. Benim o nasıl namaz kıldıysa, o nasıl ibadet yaptıysa, o nasıl Allah'ı zikrettiyse, onun nasıl davrandıysa, ikazları, irşatları, emru bil maruf nehyanil münkerleri, cihatları nasılsa ben öyle yapacağım. Cenab-ı Hak buyurmuyor mu? Ey kullarım, ben size peygamber gönderdim, ben size kitaplar gönderdim. Siz belki Kur'an'ı okuyup anlayamazsınız ama benim Habibime tabi olun. O nasıl yaptıysa öyle yaparsanız, onu severseniz beni sevmiş olursunuz. Ona tabi olursanız bana tabi olmuş olursunuz. Onun için kardeşlerim, bizim örneğimiz, bizim numunemiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Cenab-ı Hak cümlemizi muhabbetine mazhar eylesin. Cenab-ı Hak cümlemizi gaflet uykusundan uyandırsın. Cenab-ı Hak cümlemizi aşkına, sevgisine, muhabbetine layık eylesin kardeşlerim. Layık olacak amelleri bizlere işlemeyi nasip ve müesser eylesin kardeşlerim. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun.